Merhaba! Videomuzu beğenerek ve abone olarak bize destek olabilirsin.
Derin bir ormanın kenarında, küçük bir köyde Lina adında kırmızı şapkalı bir kız yaşardı. Lina, bu köydeki en neşeli çocuktu ve her zaman başında içi çiçeklerle dolu kırmızı bir şapka taşırdı. Bir gün Lina'nın sevgili büyükannesi ormanın diğer tarafındaki evinde hasta düştü. Lina, büyükannesine iyileşmesi için bazı şifalı otlar ve ev yapımı lezzetler götürmeye karar verdi. Ancak orman, bilinmeyen yaratıklar ve büyülü sırlarla doluydu. Bu yüzden yolculuğu hiç de kolay olmayacaktı. Yolculuğuna başladığında Lina ormanın girişinde Gizem adında konuşan bir kuşla karşılaştı. Gizem, Lina'ya eşlik etmeye karar verdi. Çünkü ormanın derinliklerinde kaybolmak çok kolaydı. Gizem, ormanda uzun yıllar yaşamış ve ormanın her köşesini biliyordu. İkili, yaprak dökülmüş ağaçların arasından geçerken ormanın kalbindeki gizli bir gölete ulaştılar. Bu göletin suları fısıldayan rüzgarlarla hafifçe dalgalanıyordu. Burada yaşlı bir kaplumbağa olan Uzun Ömür'le karşılaştılar. Uzun Ömür, Lina'ya büyükannesini iyileştirebilecek efsanevi bir çiçekten bahsetti. Ancak bu çiçek ormanın en tehlikeli bölgesinde, kayıp dağlarda bulunuyordu. Lina ve Gizem bu bilgiyle dolu cesaret bulup kayıp dağlara doğru yola çıktılar. Uzun Ömür, onlara yol boyunca karşılaşacakları tehlikelere karşı dikkatli olmalarını söyledi ve onlara şans diledi. Yolculukları sırasında Lina ve Gizem, ormanın daha önce hiç görmedikleri kısımlarından geçtiler. Etraf, gizemli sesler ve renkli kuşlarla doluydu. Derin ormanda bir an için yollarını kaybettiler. Ancak Gizem'in keskin duyuları sayesinde doğru yolu bulmayı başardılar. Kayıp dağlara vardıklarında güçlü rüzgarlar ve yoğun sis onları karşıladı. Dağın tepesine doğru tırmanırken Lina'nın kırmızı şapkası cesaret ve umudun sembolü olarak parladı. Tepede eski bir mağara buldular ve mağaranın içinde ışık saçan o efsanevi çiçeği gördüler. Çiçeğin etrafı büyüleyici bir aura ile çevriliydi. Ancak çiçeği almaları o kadar kolay olmadı. Çiçeği koruyan eski bir ejderha onların varlığını fark etti. Lina ve Gizem ejderhayı yatıştırmak için hikayeler anlattılar ve ejderha onların niyetinin iyi olduğunu anlayarak onlara çiçeği verdi. Büyükannenin evine geri dönerken orman daha sakin ve dostça bir yer gibi geldi.
Büyükannesine çiçeği verdiğinde büyükannesi hızla iyileşmeye başladı. O gün orman Lina ve Gizem'in kahramanlıklarını fısıldayarak kutladı. Bu macera Lina'nın kırmızı şapkasının altında saklı olan cesareti ve Gizem'in rehberliği ile ormanın sırlarını açığa çıkardı. Köydeki herkes bu iki kahramanın hikayesini uzun yıllar boyunca anlattı ve Lina'nın kırmızı şapkası umudun ve maceranın bir simgesi olarak kaldı. Zamanla Lina'nın hikayesi köydeki her çocuğun bildiği bir efsane haline geldi. Büyükannesinin iyileşmesinden sonra Lina, Gizem'le birlikte ormanı daha da keşfetmeye devam etti. Bu kez onlar sadece kayıp dağların gizemlerini değil, ormanın her köşesini araştırdılar. Her seyahatlerinde yeni bir sır keşfettiler ve ormanın eski sakinleriyle dostluklar kurarak ormanın koruyucusu oldular. Bir gün ormanın en derin kısmında unutulmuş bir krallığın kalıntılarını buldular. Bu krallık yüzlerce yıl önce büyük bir savaş sonucu terk edilmiş ve doğa tarafından yeniden ele geçirilmişti. Burada zamanın tozunu taşıyan kitaplar ve büyü reçeteleri buldular. Lina bu büyü kitaplarını inceleyerek ormanın sırlarını daha derinlemesine anlamaya başladı. Lina zaman içinde ormanın dilini öğrendi ve doğanın kendisiyle nasıl uyum içinde yaşanabileceğini keşfetti. Her yeni gün ona doğanın koruyuculuğu ve büyüsü hakkında daha fazla bilgi verdi. Gizem de onun yanında her zaman bir rehber ve dost olarak kaldı. Bu arada köydeki insanlar Lina ve Gizem'in keşiflerinden öğrendikleriyle yaşamlarını zenginleştirdiler. Ormanın verdiği nimetler sayesinde köy daha müreffeh ve mutlu bir yer haline geldi. Köy halkı doğayla uyum içinde bir yaşam sürmenin değerini anladı ve Lina ile Gizem'e büyük saygı gösterdiler. Lina'nın maceraları köydeki her çocuğa cesaretin ve keşiflerin önemini öğretti. Kırmızı şapkası yalnızca bir kıyafet parçası olmaktan çıkıp köyün simgelerinden biri haline geldi. Lina ve Gizem'in dostluğu zamanın ötesinde bir hikaye olarak kaldı ve ormanın sessiz sakinleri bile bu iki cesur kalbin şarkısını söyleyerek onları onurlandırdı.